Güncel tariflerden herkese merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size inanılmaz lezzetli sos ve kremalı bir tavuk tarifiyle geldim. Ee, ister akşam yemeğine ister misafir sofralarına çıkaracağımız, yanına da bir pilav, bir salata, zaten gerisini yaptığımız kremalı tavuk halledecektir diye düşünüyorum. O zaman vakit kaybetmeden hadi birlikte başlayalım. Önce etlerimizi bir hazırlayalım. Ben de bir tavuk vardı, onun iki budunu ve yarım göğsünü aldım. Ve butları kemiğinden ayırdım. Ve iri iri doğramaya başladım etlerimizi. Çünkü, e, pişince küçüldüğü için, e, böyle çatala daha iri lokmalar gelsin diye. Hadi şimdi etlerimize o lezzeti verecek sosumuzu yapalım. İçine bir tane rendelenmiş soğan, ince doğranmış sarımsak, bir kaşık torba yoğurdu, bir tatlı kaşığı tereyağı. Tereyağı bir kıvam katacak hem de mis gibi bir aroma verecek karışımımıza. Baharatlarımızı da katıyoruz. Ee, karabiberimi, çok hafif bir kekik ve tuzumuzu kattık. Şimdi bu lezzetin üzerine biraz ayçiçek yağını gezdirdikten sonra böyle birbirine karıştırıyoruz. Doğramış olduğumuz etlerimizi, e, karışıma ekleyip güzelce harmanlıyoruz. Sos bütün etin her tarafına iyice bulaşmalı. Bulaşmalı ki arkadaşlar bize pişince o lezzeti versin. Nasıl verecek o lezzeti? İyice bunu karıştırmamız lazım. Bunun yoğurdunu, tereyağısını, sarımsağını, soğanını iyice bu etlerin emmesi lazım. İşte bekletme süreci onun için çok önemli. Hem de karıştırıp şöyle güzelce, şimdi elimizle karıştırmayın sakın. Çünkü tavuk etlerimiz elimizle karıştırırsak ezilir arkadaşlar. Şöyle siz bir yar, en az bir yarım saat kadar bekletin. Hani eğer ki hiç vaktim yok diyorsan yine bir on on beş dakika kadar bekletmesini tavsiye ederim sizlere. Ve şimdi ocağımızı yaktık, tavamızı aldık ve soslarımızı ocağımızın üstüne koyduk. Ne yapıyoruz? Bunları yüksek ateşte kavuruyoruz. Neden? Çünkü etlerimizin sulanmaması için. Yüksek ateşte kavuracağız ki etlerimiz diri olacak arkadaşlar. Zaten sosunu etlerimiz çekti. Onları bir beklettik biz. Ve daha sonra beyazlayan etlerimizin üzerine şöyle bir tatlı, yok pardon bir tatlı değil, bir çay kaşığı kadar köri koyuyoruz.
Ve şöyle bir iki karıştırdıktan sonra ne yapacağız? Kremamızı bir su bardağından şöyle, e, iki parmak kadar az olsun. Tabii benim eller, parmaklar biraz tombul olduğu için benim, e, tabii neredeyse yarım bardak kadar falan oluyor bende. Siz yarım bardağın işte bir parmak kadar bir üstünden ölçünüzü alın arkadaşlar. Üzerine dökün. Şöyle yine bir karıştırın. Ondan sonra ağzını bir kapatın. Biz bu sırada ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Öncelikle siz benim videomu beğendiyseniz bana bir beğeni atın lütfen, rica ediyorum. Eğer ki abone de değilseniz lütfen bana bir abone olmanızı çok isterim. Neden? Çünkü diğer videolarımda sizinle tekrar beraber olmam için arkadaşlar. Teşekkür ederim şimdiden. Ve daha sonra bir taraftan da hemen maydanozlarımızı ince ince kıyıyoruz ve beş dakika kadar böyle beklettiğimiz tavada kremalı tavuğumuzu alıyoruz ve tabağımıza servis ediyoruz. Ve şimdiden herkese afiyet olsun sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın ve benimle kalın.